Ee, gördüğünüz gibi Artnova çok son derece seçkin ressamlardan oluşan, e, aynı zamanda üç boyutlu heykeltıraşların bulunduğu e, harika bir atmosferin hep birlikte Pardon. hallettiğimiz <laughs> çok güzel bir ortamdayız. Ee, çok iyi eserler ve çok iyi galerilerle birlikteyiz. Ben Küba Art'la beraberim. Gördüğünüz gibi Küba Art'ın bu turuncu e, standının gece serisiyle bir aradayız. İstanbul gecede de güzel düşüncesiyle e, bir aradayız. Sevgili Bülent Yüksel'le çalışıyoruz. Hem arkadaşlığımız hem dostluğumuz devam ederken renklerimizi birleştiriyoruz. E, paylaşımlarımızı birleştiriyoruz diyeyim. E, müthiş sanatçılarla bir arada. E, herkesin görmesi, gelmesi gereken bir atmosfer. Herkese hitap ediyor bir kere her şeyden önce. E, çocuk, çoluk, çocuk, büyük, genç kim istiyorsa Ankara'ya gelmeli, Artnova'da bulunmalı diyorum ben size.
Merhabalar Dilek Hanım. İkinci Artnova e, Sanat Fuarı'ndayız. Atis Fuarcılık'ın düzenlemiş olduğu bu fuara e, ikinci kez katılıyorum. Daha öncesindeki katılmış olduğum e, fuarlar e, on beşinci e, fuarım oluyor e, toplamda. E, Trabzon'da atölyemde çalışmış olduğum e, resimlerimi e, Ankaralı sanatseverlerle buluşturdum. E, ressam olmamın yanı sıra e, ayrıca doğa fotoğrafçısıyım. Doğada çekmiş olduğum, gözlemlemiş olduğum e, canlıları e, resimlerimde e, yorumluyorum. E, son süreçte Trabzon Kuşları adı altında bir belgesel çalışmam var. E, üç yüze yakın bir kuş türü fotoğrafladım. Bununla ilgili bir kitap çalışmam var. E, yirmi beş yıllık resim sanat hayatımın yanı sıra doğa fotoğraflarıyla da e, sanatseverlerle bir arada oluyorum. E, yapmış olduğum bu resimler e, Ankara sanatseverler tarafından e, yoğun ilgiyle e, takip ediliyor. E, bu anlamda çok e, mutluyum. E, değerli e, sanatseverleri pazar günü kadar e, sürecek olan bu fuara e, davet ediyorum.
Evet efendim, hoş geldiniz. Ben Emel Akbulut. E, ressamım, tiyatro sanatçısıyım. Tabii ki sunuculuk da yapıyorum, sanat programı sunuculuğu. Artnova'ya bu sene ikincisi düzenlenen Artnova'da sekiz tane eserimle yer alıyorum. Yine yangınlar ama yangınlar bu sefer nasıl? E, içsel yangınlar. Tabii ki yine bildiğimiz orman yangınları var ama birazcık daha içsel yangınlara, içe dönük e, eserler ortaya çıkarttım. Uluslararası Çağdaş Sanat Fuarı'nda olmaktan son derece mutluyum. Türkiye adına yapılmış muhteşem bir sanat organizasyonu, sanat platformu.
Final gününde, kapanışta bu fuar hakkındaki düşünceleriniz, görüşleriniz nelerdir?
Merhabalar. İkinci e, Artnova Sanat Fuarı'nın kapanış günündeyiz bugün. Oldukça yoğun fuar sürecinden geçtik hepimiz. E, B R H'de Birleşmiş Ressamlar ve Heykeltıraşlar Derneği olarak katılım gösterdik. Benim de eserlerim orada sergilendi. E, çok büyük gelişmeler gördük tabii bir önceki fuara oranla. E, sanatçı sirkülasyonu, sanatçı sayısı, e, katılımcı sayısı e, ve fuarın düzeni olarak e, büyük gelişmelerle karşılaştık ve bu bizi memnun etti. Sanatçı olarak ben de şahsen bu konuda memnuniyetimi dile getirmek istiyorum. Uluslararası alanda olsun, yurt içi alanda olsun, e, daha çok işte e, sanat e, camiasının da katılımını e, göreceğimizi tahmin ediyorum. Daha büyük gelişmeler göreceğimizi düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ressam Erkin Yılmaz'la birlikteyiz. Erkin Bey, bize fuar nasıl geçti? Fuarla ilgili izlenimleriniz, düşünceleriniz.
Merhabalar, ben Erkin Yılmaz, sulu boya sanatçısı. Bugün Artnova Sanat Fuarı'nın dördüncü günü, son gündeyiz. Bize bu e, sanat fuarına katılmak için e, emeğini sarf eden Atis e, Fuarcılık Grubu'nun bütün emeği geçenlerine çok çok teşekkür ederiz. E, ayrıca bize e, eserlerimizi sizlere sunma e, fırsatı e, sunan E, değerli galeri sahiplerimize de, ben de Artsan e, galeride yer almaktayım. E, teşekkürlerimizi borç biliriz. E, değerli e, ziyaretçiler, sizlere de gelip eserlerimizi gördüğünüz için e, çok teşekkür ederiz. E, İnşallah başka sanat fuarlarında görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.